Sayın Bakanımızın açıklaması. Bugün tespit edilen dört bin iki yeni hastamız var. Ağır hasta ve aktif vaka sayımız düşmeye devam ediyor. Tedbir ve kısıtlamaların etkisini görüyoruz. Önümüzdeki günlerde daha belirgin neticeleri almayı bekliyoruz. Salgını ancak birlikte mücadele edilebilir. on dokuz Aralık iki bin yirmi. Bugünkü test sayısı yüz yetmiş üç bin yüz otuz iki. Vaka sayısı yirmi iki bin yüz doksan beş. Hasta sayısı dört bin iki. Vefat sayısı iki yüz kırk bir. İyileşen hasta sayısı yirmi beş bin beş yüz on altı. Toplam test sayısı yirmi iki milyon iki yüz seksen bin altı yüz otuz beş. Vaka sayısı iki milyon dört bin iki yüz seksen beş. Vefat sayısı on yedi bin sekiz yüz elli bir. Ağır hasta sayısı beş bin beş yüz bir. İyileşen hasta sayısı bir milyon yedi yüz yetmiş dokuz bin altmış sekiz. Günlük test ve hasta oranı ise yüzde iki nokta otuz iki, günlük test ve vaka oranı ise yüzde on iki nokta seksen bir.